Ama bu turnuvaların daim olması, devamlılık arz etmesi çok önemli. Belli ki Erdemli ilçemiz sporun etrafında kenetlenmiş, kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla spora olan ilgisini bu turnuvaya yansıtmış ki 18 yıl boyunca devam etmiş. Ve gördüm ki sadece belli bir yaş grubu değil, her yaş grubundan ve özellikle de hanım kardeşlerimizin ilgi göstermesi dikkat çekici. Kadınların, hanım kardeşlerimizin bu turnuvaya, spor müsabakalarına ilgi göstermesi, inanıyoruz ve biliyoruz ki centilmenlik düzeyini daha da arttıracaktır. Bu turnuvaların kardeşçe, dostluk çerçevesinde geçmesine de büyük katkı sağlıyordur ve sağlayacaktır.
Ay biz de alıyor mu? Ay şuradan çeksem olur mu yani?
Sayın Cumhurbaşkanımızın sporu tabana yayıyoruz anlayışı çerçevesinde Gençlik ve Spor Bakanlığımızın 81 vilayette olduğu gibi Mersin ilimizde de sayısız yatırımları var ve bu yatırımlar devam ediyor. Gençlik merkezlerimizi de katarsak ilimizde spor tesisi anlamında 79 sayısını yakalamış durumdayız. 79 tesisimiz var. Yerel yönetimlerin, üniversitelerin ve özel kuruluşların tesis sayısında kattığımızda 100'ün üzerinde tesise sahip olduğumuzu görüyoruz. Nitekim Mersin ilimizde 60 branşta 492 amatör kulübümüz var. 10 branşta da 49 profesyonel kulübümüz var. Ve bu kulüplerimizde binlerce spor sever, binlerce genç sporcumuz faaliyet gösteriyor. Ve toplamda da 191 bin lisanslı sporcu sayısına ulaştık ki bunların yaklaşık 22 bini profesyonel lisans sahibi sporcularımız. Bugünkü turnuvada da 42 takımımızın toplamda 1000'in üzerinde sporcudan oluştuğunu görmenin gerçekten mutluluğunu, memnuniyetini yaşadık. Çünkü spor demek sağlık demek, spor demek zihinsel, psikolojik ve ruhsal gelişimin sağlanması, sağlamlaştırılması demek. Kardeşlik duygularının, takım ruhunun gene pekiştirilmesi demek.
Bu manada burada bir yandan bir rekabet elbette ki her turnuvada olur, her yarışta olur, olacaktır. Ama ben inanıyorum ki dostluk kazanacaktır, kardeşlik kazanacaktır, Erdemli kazanacaktır. Erdemlili mahalleleri ve burada gördüğümüz vatandaşlarımız kazanacaktır. Hocam. Uğurlu olsun.
Hocam. Sen yan bu tarafa geç.
Önce hayırlı olsun diye.
Şöyle geçin.
Bütün takımlara, futbol takımlarına başarılar diliyorum. Elbette bir şampiyon çıkacak ama bence
Biraz daha geri gelebilir miyiz arkadaşlar?
Evet, Evet.
Sen şöyle biraz öne geç.
Birbirlerine kaynaşmayı sağlıyor, kötü alışkanlıktan uzak durmalarını sağlıyor, büyüğe küçüğe saygı öğretiyor. Güzel bir eğlence oluyor, kaynaşmayı sağlıyor, çok güzel.
Geleneksel olan bu yarışmalarda her sene inşallah burada olacağım ve köyüme destek vereceğim. Gücüş'ün kadınları da erkekleri de inşallah kazanacak.
Bir yıldır bu maçı bekliyoruz. İnşallah dostluk kazanır. Çok heyecanlı bir maç olacak. Her sene düzenlenen bu maça izlemeye geldik. Bir senedir bu maçı bekliyoruz. Rakibimiz yenmek istiyoruz. Bu sene de şampiyon olmak istiyoruz.